Bildiğiniz gibi Teknik Yapı Holding 40 senelik bir inşaat firması, firmamız ve İstanbul'daki projelerimizi burada tanıtmaya geldik. Ağırlıklı olarak Evora İstanbul ve Metropark projelerimiz için burada Kuveytli yatırımcılara tanıtım yapıyoruz. Oldukça yoğun ilgi görüyoruz. Eş zamanlı olarak İstanbul'da da bunlarla ilgili birkaç bağlantımız oldu. Ve yönetim kurulumuz bunları değerlendiriyor. O çerçevede umarım güzel işler yapacağız.
Ben burada Pınar Hanım'la görüşlerini almak istiyorum.
Bugün fuarın ilk günü, açılış bizi gerçekten çok tatmin etti. Yoğun bir ilgi görüyoruz. İkinci ve üçüncü günlerinde ilginin artarak ilerleyeceğini tahmin ediyoruz zaten. Bildiğiniz gibi Kuveytli yatırımcılar Türkiye'den en çok konut edinen ikinci ülke olma sıralamasında ve biz de bunu değerlendirelim istedik teknik yapı anlamında. Hem kendimizi burada tanıtalım hem de daha önce kuveytli fonlar gelip bizimle görüşmeler yapmışlardı. Hem proje üretmemiz ya da bizden proje almak gibi, partner olmak gibi teklifleri vardı. Onları yerinde değerlendirip yine güzel portfolyolarla İstanbul'a dönüp bunları yönetim kurulumuzla paylaşmak bizim amacımız. Ama gördüğümüz ilgiden de son derece memnunuz burada.
Kuveytli yatırımcılar bizden blok satışlar yapmak istiyorlar dediniz. Bunu birazcık daha açabilir miyiz?
Tabii bunlarla ilgili geniş açıklamayı daha sonra yönetim kurulumuz açıklama anlamında yapacaktır ama Türkiye'de bizimle görüşen birkaç fon oldu. Yine onlarla ilgili değerlendirmeleri de ileriki günlerde yine sizlerle paylaşmış olacağız.
Ne tür talepler geliyor?
Genelde gelen talepler şöyle, en önemlilerinden bahsedeyim. Yine Evora İstanbul kadar büyük bir projeyi yapmak anlamında bir fon talebi var. Ya işte partner olmak anlamında ya da bunun gibi bir proje yapıp satmak anlamında talepler geliyor. Ama dediğim gibi geniş açıklamayı netleştikten sonra bu görüşmeler yapabiliriz.
Kuveyt'ten başka diğer Körfez ülkeleriyle de hukukunuz var mı, görüşmeleriniz, böyle blok satışlar?
İstanbul'da bunlarla ilgili birçok kurum ya da aracı kişi ya da şirket yaklaşık mütekabiliyet yasasından sonra ve onun öncesinde aslında olgunlaşma aşamasında birçok firma geldi. Kapımızı çaldı, dosyalar bıraktı, değerlendirdik, inceledik, bunlara bakıldı. Şu andaki durum aslında Pınar Hanım'ın dediği gibi, yani Evora İstanbul Tuzla'da İstanbul'un en büyük projesi, 5000 konutluk bir proje ve çok beğenildi açıkçası Kuveyt fonlar tarafından. Ve belki aynısını burada yapmak ya da gene birlikte ortak yapıp bunları satmak gibi düşünceler var ama dediğiniz gibi Körfez bölgesi ülkelerinden geçtiğimiz 2-2,5 senedir bize birçok dosya, birçok teklif, Ve çoklu alım talepleriyle ilgili kimisi yetkilendirme isteyerek, kimisi bizim adımıza satış yapmak teklifleriyle yaklaşanlar oldu. Bunları en doğru, en düzgün şekilde değerlendirip yönetim kurulumuzla biz burada gördüklerimizi, yaşadıklarımızı paylaşacağız. Onlar da karar verecekler. Herkes için hayırlı olur inşallah.
Kuveyt'in 108 bin konutluk bir açığı var. Teknik Yapı Holding'de inşaat üretiminde hızlı, çaplı, geçmişi olan bir firma. Acaba Kuveyt'te böyle bir projeye girmek ister misiniz?
Tabii, neden olmasın? Tabii. Amacımız burada biraz onları tanımak, biraz dediğim gibi bu talebin çok yoğun olduğunu gördük. İstanbul'daki bize gelen taleplerden ziyade bugün birinci gün açılış sonrası da hemen standımızı ziyaret eden çok ciddi duruşları olan çok kuvvetli gerçekten firma ve firma sahipleri standımızı ziyaret etti. Onlarla da önümüzdeki haftaya İstanbul'da ya da burada randevuleştik açıkçası. Konuşacağız, görüşeceğiz, yönetim kurulumuza paylaşacağız. O şekilde ilerleyeceğiz.
Ben de Kaan Bey'in aynı görüşlerine katılıyorum. Özellikle demin söylemiş olduğunuz Kuveyt'teki konut açığıyla ilgili biraz önce bahsetmiş olduğum bu fonların zaten talepleri bu yönde. Bunu asıl ciddi şekilde değerlendiriyoruz. Ciddi yüksek yatırım paralarıyla birlikte Kuveyt'te yatırım yapılabilir. Tabii bunlar hep değerlendirilecek şeyler. Öncelikle biz bu ülkeyi bir tanımamız gerekiyor. Onlara kendimizi anlatmamız gerekiyor teknik yapı anlamında ama şunu sevinçle söylemem gerekir ki Teknik Yapı ismini gelen bütün buradaki Kuveytli yatırımcılar biliyorlar zaten. Türkiye'nin en güçlü inşaat şirketlerinin başında olduğunu kendileri de bilip zaten ismi görünce ilgi gösteriyorlar. Biz de bundan son derece mutluyuz.